Safuri kullandı köşe vuruşunu ceza alana doğru. Topla ilk buluşan savunmasına yardımcı Talisca. Şimdi de aldı topu. Anderson Talisca gidiyor. Talisca gidiyor. Talisca sıyrıldı. Talisca savunma arkasında. Ceza alanında. Gol pozisyonu. Şut kaleci Pirinç. Pirinç gole izin vermedi.
Yerden bir pas Hajradinović'ten Vigneto'ya. Vigneto vuruyor! Muslera! Vigneto vurdu, Fernando Muslera! Nefis bir şut, mükemmel bir kurtarış.
Noktaya doğru. İki arkadaşı içeride. Freddy yerden çevirdi. Puşkaş. Kale önü son anda savunma.
Akintola geldi, kazandırdı Ali Kulova. Yerden pas şimdi Olawoyin kurtardı, çalımı attı Olawoyin. İbrahim Olawoyin kendisi gidiyor. Olawoyin bıraktı yerden ceza sahası. Barışanovic dışarıya.
Korner kullanılıyor. Maxim ortası bir kafa Berke. Berke Özer. O işaret geldi. Emre Mor vurdu. Direkten döndü.
Miroshi. Harika pas ceza sahasında Tijanic vurdu, direğin yanından dışarıya gitti.
Tekrar Muçi. Rafa Silva. Kolovesios'la mücadelesi. Rafa Silva iki rakibinden sıyrıldı. Verdi pasını. Muçi çevirdi ortaya. Bilal'de kaldı top.